Çabaladım bir yere varmadı. Gördüm ki aşk seni de sarmadı ben gibi. Kimse de halimi sormadı. Sormasa da hiçbiri yormadı sen gibi. Yolumuzun nesi uzun anlat? Yalanla, elde kalanla yaşıyoruz. Sonumuzu görüyorum anla. Damla damla zamanla eriyoruz. Ah, havada kadehim yine Sana içiyorum diye Yalnızlık biçiyorum. Ay, ya kış ya sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsimine. Ben yazı bilmiyorum. Yolumuzun nesi uzun anlat? Yalanla, elde kalanla yaşıyoruz. Sonumuzu görüyorum anla. Damla damla zamanla eriyoruz. Ah, havada kadehim yine Sana içiyorum diye Yalnızlık biçiyorum. Ay, ya kış ya sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsimine. Ben yazı bilmiyorum. Ah, havada kadehim yine Sana içiyorum diye Yalnızlık biçiyorum. Ay, ya kış ya sonbahar niye? Bakmadım hiç mevsimine. Ben yazı bilmiyorum. Ben yazı bilmiyorum.